Herkese merhabalar dostlar. Yeni bir videodan merhabalar. Bu videomuzda çok önemli bir konumuz var. Aslında hani bu bir önceki videonun part ikisi olacak. Kontrol mekanizması yemek konusunda niye yavaş işler? Veya gıda konusunda. Bizim her konuda yavaş işliyor da gıda konusunda biraz daha yavaş işliyor. Kontrol mekanizmamız aşırı yavaş. Çünkü dostlar şöyle bir söz söyledim ben geçen videoda da. Bundan bir önceki videoda da. Şaşar beşer diye bir söz var. Bu geçerli bir söz. Şimdi e, ben, o, bu, şu fark eder mi abi? Ben, o, bu, şu fark eder mi? Bu önemli bir soru. Fark etmez. Ben de hata yapabilirim. O da bana hata yapabilir. Herkes bana hata yapabilir. Ben de herkese hata yapabilirim. Ama bu büyük şeylerde olmamalı. Niye diye sorarsanız şöyle bir durum var. Büyük bir şey de olursa insanın hayatına bedel oluyor. Ve arkadaşlar ben geçenki videodaki dediğim şeyi yineliyorum. Ben yıllardır dışarıdan yiyen bir insanım. Evden de yerim. Ama dışarıdan çoğunlukla çıktığımı döner yerim. Ayda yılda bir hani midye yerim. Ne bileyim çiğ köfte yerim. Ya, özellikle dönerde dostlar bozulma durumu söylemem gerekiyorsa bu videoda. Dostlar et mamulleri, et ürünleri zaten bozulabiliyor şeyler. Şimdi ben dediğim gibi hani gıda şeyi değilim. Asla da e, gıda teknisyeni falan değilim. Şöyle söyleyeyim. Hani o insanlara taş çıkartayım. Ama genel şartta bazı şeylerin yeri ve yordamı vardır. Yeri ve yordamı vardır. Bakın bu sözü unutmayın. Yeri ve yordamı vardır. Kim ne niyetle yaparsa yapsın iyisini yapmak zorundadır. Yapmıyorsa o adam için her şey bitmiştir. Hani ya ben öyle düşünüyorum dostlar. Hani yani ben dediğim gibi hiç zehirlenmedim geçen videodaki gibi. De, yani geçen videoda dediğim gibi demek istedim. Hani hiç bir şekilde rahatsızlanmadım. Ama dostlar bu ben rahatsızlanmadım diye, ben zehirlenmedim diye kimsenin zehirlenmediği, zehirlenmeyeceği anlamına gelmez. Ya da benim zehirlenmeyeceğim anlamına gelmez. Ben de aynı şeyi yaşayabilirim. Hatta benim ailem de aynı şeyi yaşayabilir, ölebilirler. Çünkü dostlar zehirli yiyecek yediğiniz zaman zaten anlarsınız tattan. Tükürürsünüz, kusarsınız. Hani genel olarak bir şeyler olur. Çünkü dostlar özellikle ette hani bu olan bir şey. Hani dediğim gibi geçen videoda anlattığım muhabbetten istifade. Hani Bu durum zaten geçerli bir durum. Hani sen dışarıda yiyorsan adam satamadığı yiyeceği sana yine kakalayabiliyor. Yani hani özellikle et yemekleri şey, hani döner filan, işte tavuk döner olur, dana et, dana döneri olur, bilmem ne döneri olur. Bunların hepsi olabilir. Ama dostlar bozuldu mu zaten adam bunu size söylemiyor, veriyor istediğiniz için. Bunu sormak bizim görevimiz. Kontrol mekanizmasını biz kendimiz yapacağız en başında. Hani yemek aldığınız yere selamünaleyküm ben bunu alacağım ama yani bunu meraktan soruyorum. Bu yeni bir ürün mü? Eski bir şey, bir gün öncesinin ürünü mü? Bana bunu söyler misiniz diye sormak zorundasınız. Sormazsanız hayatınızdan olursunuz. Hani, hani onlar da sizi ortadan ikiye bölecek insanlar değil sonuçta. Orada, onlar da orada size yemek veriyorlar. Yemek söyle, yemek söylüyorsunuz, yemek yapıp veriyorlar. Hani dolaylı yoldan hani ben sağlamı düşündüğüm için soruyorum diyeceksiniz. Kalkıp hayvan gibi de sorarsanız zaten cevap vermezler. Öyle bir durum olmaz. Hani insan iyi bir derecede sormanız lazım bunu zaten. Ya dostlar zaten son dönemde hani insanların yemek yemesi bile çok zorlaştı dışarıda. Bir de bu güvensizlikler yüzünden biz en şey en güzel şeylerimizi kaybedeceğiz aslında. Yiyeceklerimizi. Yani bilemiyorum. Hani ne desem bu konuda. Hani bir devlet erkanına bir sözüm yok. Ya ben, ben de olsam gecikirdim. Hani haberler bize zaten her şey geç işliyor da bu konuların hızlı işlemesi lazım. Çünkü dostlar insanlar ölmeyi hak etmiyorlar. Her ne kadar kötü veya iyi niyetli insan olursa olsun. Bunlar insandır abi. Ölmek zorunda değiller. Yani bazı insanlar hani kötüler kaybetsin, iyiler kazansın sürekli diyor da bu bir, bu dünyanın bir kuralıdır, dengesidir. Herkes iyi niyetli olup herkes kötü niyetli olacak diye bir şey yok. Veya herkes siz, senden veya benden olacak diye bir şey yok. Veya herkes siyah, herkes beyaz olacak diye bir şey yok. Biraz biz sabır etmeyi öğreneceğiz. Ama bu işte sağlık konusunda sabır etmek zordur. Güven konusunda sabır etmek zordur. Çünkü dostlar hani özellikle dediğim gibi dışarıdan yemek konusunda sabredemezsin. Çünkü çok acıktıysan dışarıdan yiyorsun zaten. Hani, hani restoranlarda bile bu çok geçerli bir şey. Çünkü hani o insanlar çok aktif çalışıyorlar. Ve hani bozuk olup olmadığını kendileri bile test edemiyor olabilirler. Hani kurallardan dolayı. Aslında çalışanların da bizden önce test etmesi lazım. Bu bozuk mu değil mi diye. Hani İlk önce onlar kontrol etsin ki hani bize verdikleri yiyecek bozuk mudur değil midir bunu bilmek zorundayız. Hani çok bilinmeyen yerlerde oluyor zaten dostlar. Hani bu bili-, bilinen markalarda olmuyor da bilinmeyen böyle sağda solda çok küçük marka, yani çok küçük dükkanlarda satılan yerlerde olabiliyor. Yani adam size üç gün önceki ma-, ürünü sa-, şey, döneri satabilir ekmek arası yapıp, zurna dürüm yapıp. Hani, hani bunu sormanız lazım. Bu ne zamanın ürünü diye, bu ne zamandan kalma diye. Yani dediğim gibi geçen videoda anlattığım gibi. Ama şöyle bir durum var. İşte dostlar, hani insanlar bunu saklıyorsa da bir şey yapamazsınız. Sen niye söylemiyorsun lan deyip adamı ortadan ikiye bölemezsin. Sen hani son hava bükücü değilsin sonuçta. Avatar değilsin. Her ne olursa olsun. Olması gereken saygılı sevgili bir şekilde soracaksın. Cevap verirse verir, vermezse vermez. Ki dostlar dediğim gibi gıda güvenlikçileri bunları zaten çok da geç de olsa artık kontrol altına almaya başladılar. Ama aslında yani en başında en büyük şey, kontrol altına alınacak en büyük şey gıda güvenliği. Hani bizde adaletten, adalet ve gıda güvenliği ilk başta olmalıdır. İnsan sağlığı da bunun içinde olarak söylüyorum. Çünkü dostlar, bozuk bir yiyecek yiyince zehirlenip ölmeyeceğimizi nereden bilebiliriz? Bunu bilebilmek zor bir şey. Hadi diyelim bildik ve gerçekleri söyleyebilecek miyiz? Bundan zehirlendik diye. Günde elli tane şey yiyen bir insan varsa bunu söyleyemez. Neyden? Ee, hani söyleyemez çünkü adamın zaten ne yediği belli değil. Arka arkaya döşeniyorsa bilemez bunu. Neyden zehirlendiğini. Yani özellikle yani dikkat edilmesi gereken şey dostlar, dışarıda yemek yiyorsanız ufak bir soru sormanız lazım. Her nerede olursanız olsun. olsun. Kendinizi güven altına almak için. Bu ne zamanın mamulü? Bugünün mü? Sabahın mı? Öğlenin mi? Akşamın mı? İki gün öncesinin mi? Beş gün öncesinin mi? Hani ne kadar bu bilinen markalarda da olsa insanlar unutabiliyorlar. Sen orada bir kont- kafanda bir kontrol mekanizması yaratacaksın her şeyden önce. Güven altına alacaksın. Soracaksın her gittiğin yerde. Her gittiğin restoranda, alacağın yemekte. Hani bu ürünler ya da bu yemekler ne zamandan kalma? Siz yeni mi yaptınız bunu yoksa bu hani kaç zaman öncesinden kalma gibi bir soru soracaksınız. Dediğim gibi. Hani olmadığı zaman sağlığınızdan olmanıza da gerek yok. Geri dönersiniz, bakarsınız. O insanlar zaten şey yapar. Tutuklandı mı suçlarını itiraf ederler. Bizde zaten böyle suçlu suçunu hemen itiraf etmiyor ben suçluyum diye. Veya ben unuttum, ben bilmem ne yaptım diye ee, yapamıyor. Çünkü dostlar bizde en başında milli şey adaletten korku olmadığı için insanlardan korkuluyor ve söylenmiyor. Bu da bir gerçek. Yani ben dediğim gibi bir sürü markadan yemek yedim. Hani öyle söyleyeyim. Gıda güvenliği gerçekten önemli bir şey. Önemli bir nokta. Ne olursa olsun. İnsanların sağlığı bundan geçiyor. Bize zehirli gıda döşüyor olabilirler, bozuk gıda döşüyor olabilirler. Ama biz bunları sormakta mükellefiz. Onlara para verdiğimiz için. Sormakta mükellefiz ama sormuyorsak bu büyük bir hata. Sormuyorsak bu büyük bir hata. Sormamız gerekirken sormadan he bu bunu yaptı. Haberlerde bunu gördük. Almayalım demezsin yani. Dememen lazım. Hani bu şekilde yani bir yere varılmıyor, bir yere gidilmiyor. Olması gereken belli bir piyasa, belli bir şey. Hani sen kendi hayatından vazgeç demiyorum. İlla ki herkes böyle anlar ama hani değil abi, bu böyle bu böyle söylenecek bir şey değil. Neyse görüşmek üzere. Bay bay. Like atıp yorum atmayı unutmayınız.